Recep ayında kılınacak namazlar. Kardeşlerim, mübarek Recep ayı 3 ayların birincisi. Recep, Şaban ve Ramazan ayları. Elhamdülillah. Allah'ım nicelerine kavuştursun inşallah. Bu mübarek aylarda güzel güzel ibadetler yapmayı, sevaplarına konmayı Allah'ım nasip etsin kardeşlerim. Recep ayında kılınacak namaz var mıdır? Vardır. Hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın Selman-ı Farisi'ye anlattığı bir namaz var. Ondan bahsedeceğim. Recep ayı Ramazan-ı Şerif'e 2 ay kaldı demektir. Ya önünde Şaban var. Ramazan-ı Şerif'in önünde Şaban, önünde Recep. Giderken Recep, Şaban, Ramazan. Allah Allah ya Rabbi. Ya 60 gün sonra Ramazan demek yani. Allah'ın izniyle. Recep'in biri geldiği zaman bu demek. Recep-i Şerif'in ilk günü Ramazan ayına 2 ay kaldı demek kardeşlerim. İçerisinde Regaib kandilini ve Miraç kandilini barındırması bu mübarek ayın faziletini daha da artırmaktadır kardeşlerim. Enes bin Malik'ten rivayetle kardeşlerim, Efendimiz Recep ayı Allah'ın ayıdır buyurmuşlar. Aleyhissalatü vesselam. Şimdi bütün aylar, diğer aylar Allah'ın ayı değil mi? Haşa. Tabii ki de. Yani bütün aylar, bütün yıllar, bütün zaman, mekan, varlık, insan, cümle her şey Allah'ındır. Ama her şey Allah-u Teala'nın iken Recep ayı Allah'ın ayıdır denmesi, bundan maksat ne olabilir? Bunu niye böyle bir mana yüklemişler? Bundan maksat ne biliyor musunuz hocam? Mübarek Recep-i Şerif ayında Allahu Teala Celle Celaluhu kullarını çok affediyor. Çok mağfiret ediyor hocam. Kullarını çok affettiği, tevbe eden kullarını çok bağışladığı bir aydır. Bu yüzden Allahu Teala'ya tahsis edilmiş. Hani özellikle böyle bir mana yüklenmiş. Selman-ı Farisi anlatıyor radıyallahu anh. Bir gün diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Recep ayının hilalini görünce dedi ki ya Selman dedi, erkek veya kadın müminlerden biri Recep-i Şerif'te 30 rekat namaz kılsa, bu 30 rekat namazın her rekatında Fatiha-i Şerife okuduktan sonra 3 tane Kul ya eyyuhel kafirun suresini, 3 defa da İhlas suresini Kul huvallahu ehad okumak suretiyle her rekatta Elham, sonra 3 kafirun, 3 İhlas sureleriyle 30 rekat namaz kılsa Allah onun günahlarını siler, ona Recep ayının tamamını oruç tutmuş gibi sevap yazar.
O kimse gelecek seneye kadar namazlarını bırakmadan kılanlardan olur. Allah-u Teala demek ki kalbine öyle bir sevgi veriyor hocam. Bak çok önemli ha. Çok güzel değil mi ya? Ve Recep ayı boyunca her gün için bu namazı kılanlara kardeşlerim, bak bir gün ilk 10 gününde 10 rekat, ikinci 10 günde 10 rekat, üçüncü 10 günde 10 rekat. Anlatacağım şimdi birazdan, dinleyin. Bunu kılıyorsun. Bunu kılanlara diyor Allah-u Teala her Recep'in her gününe Bedir şehitlerinden bir şehidin ameli miktarı yükseltilir onun derecesi. Recep ayında. Evet, her güne Bedir şehitlerinden bir şehit sevabı. Allah Allah. Ki biliyorsunuz Bedir harbine katılanların tamamını Allah Teala affetti. Kardeşlerim, Recep ayında bir gün oruç tutan için bir senelik, iki gün oruç tuttuğu için 2 senelik günahı affedilir. Böyle böyle devam eder. 7 gün oruç tutan kişiye cehennemin 7 kapısı da kapatılır. 8 gün oruç tutan bir mümin için cenneti alanın 8 kapısı o kişiye açılır. Allah Allah. Buradan geç, buradan geç derler. Helimmu. <laughs> Ya Rabbi, Allah'ım nasip etsin inşallah. Selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin diyecekler o gün. Selam size olsun. Tibtum, ne güzel oldunuz. Fedhuluha halidin. Hadi bir daha çıkmamak üzere cennete girin diyecekler. Ya 15 gün oruç tutana sema ve gök arasında nurdan bir merdiven hasıl olur. Ecirleri oldukça yüksek, bu nimetleri kaçıranlardan olmayalım inşallah kardeşlerim. Eğer Recep ayının diyor tamamını oruçlu geçirirse bir mümin ve bu namazı kılarsa Allah onu cehenneminden azat eder, cennete nail eder ve orada Cenab-ı Hakk'ın yakınında bulunur. Bunu bana diyor Cebrail aleyhisselam söyledi ve dedi ki ya Muhammed aleyhisselam, bu namaz sizinle münafıklar arasında bir alamettir. Ya gördünüz mü? Çünkü münafıklar bu namazı kılamazlar dedi. Bir alameti farika olduğunu Cibril-i Emin söylüyor Efendimiz'e. Bu namaz kardeşlerim iki rekatta bir selam vermek suretiyle kılınır. 10 rekat bitince de duası okunur. Selman radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah, bu namazı nasıl kılmalıyım? Ne zaman kılmalıyım? Efendimiz buyurdu ki ya Selman, Recep-i Şerif'in ilk 10 gününde başında 10 rekat kılarsın. Her rekatta bir elham, 3 kul ya eyyüel kafirun, 3 ihlas okursun.
İlk 10 rekatı kılınca 2 2 2 kıldın, 10 rekat tamamladın. Hepsini bu şekilde kılıyorsun. Selam verince ellerini kaldırırsın. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te diye dua edersin. Elini yüzüne sürersin. Ayın ortasında ikinci 10 gününde bir 10 rekat daha kılarsın aynı şekilde. Her rekatta elhamdan sonra 3 kul ya eyyüvel kafirun, 3 kul huvallahu ahad. Selam verince ellerini kaldırırsın ve la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. İlahen vahiden ahaden ferden sameden vitran ve lem yettehiz sahibeten ve la veleda deyip ellerini yüzüne sürersin. Ayın sonunda 3. 10 gün bir 10 rekat daha kılarsın. Aynı şekilde selam verip ellerini kaldırınca La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi tahirine ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diye dua edersin. Bundan sonra da ellerini aç, dilediğini Allah Azze ve Celle'den iste. Rabbimiz Teala inşallah duanı kabul edecektir diyor. Ve bu namazı kılana Allahu Teala cehennemle arasında 70 hendek kazdırır hocam. 70 tane hendek cehennemle arana. Ve o her bir hendeğin arası kardeşlerim yer ile gök arası kadardır. Allah Allah. Cehennemden af beratı yazılır. Sırattan geçmene yol verilir diyor kardeşlerim. Recep ayında inşallah bu namazı kaçırmayalım. Mutlaka ama mutlaka kılalım. Özellikle bunu kardeşlerim akşam namazından sonra veya yatsıdan sonra kılınabilir. Fakat cuma gecesi, pazartesi gecesi bilhassa teheccüd vaktinde kılınmasını çok tavsiye ediyorlar. Çok eftal olduğu ifade ediliyor. Münafıklar bu namazı kılamazlar. Bu namazın kılanın kalbi kalplerin öldüğü gün ölmez.
Ya bu haberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem berberi Hazreti Selman'a söylemiş. Selman Efendimiz rivayet ediyor kardeşlerim. Allah-u Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu bu ibadetleri, bu namazları güzelce kılıp inşallah makbul dualarla, makbul ibadetlerle bu mübarek rahmet mevsimini en güzel şekilde yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.